Bugün Trabzon'da olmaktan, memleketimizde olmaktan mutluluk duyuyoruz. Yapmayı planladığımız ama bazı sebeplerle bugüne ertelediğimiz toplantıyı bugün gerçekleştirmiş olacağız. Buradaki esas hedef ortak akıl yaklaşımıyla ilimize daha neler yapabiliriz, aksayan taraflarımız nelerdir, onları nasıl telafi edebiliriz? Bu anlamda bir değerlendirme yapmış olacağız. Buradan edindiğimiz fikirleri veya burada oluşmuş olan talepler noktasında bizler ne yapabiliriz? O konuların inşallah biz takipçisi olmaya gayret edeceğiz. Tabii Trabzon'a biz Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak yaklaşık 175 milyar liralık bir yatırım gerçekleştirmişiz. Karayolu, havayolu, denizcilik, haberleşme, raylı sistemlerle ilgili başlattığımız bir proje. 56 kilometre bölünmüş yolu 265 kilometreye çıkarmışız. Sıcak asfalt dediğimiz bütümlü sıcak karışım kaplamayı 89 kilometreden 554 kilometreye, köprü viyadük uzunluklarını 26,5 kilometreye, tek yol iyileştirilmesini yaklaşık 1000 kilometre tek yolun iyileştirilmesini yapmışız ve tünel uzunluğunu da 600 metreden yaklaşık 64 kilometreye çıkarmış durumdayız. Da bizim karayollarında şehrimiz yani Karadeniz olunca, özellikle Doğu Karadeniz olunca ulaşım birinci derecede ve burada da olmazsa olmaz karayolu çalışmalarıdır. O noktada şehrimizin ihtiyaçlarını karşılama adına bazı projelerimizi hayata geçirdik. Bazı projelerimizde de çalışmalarımıza devam ediyor. Zigana Tüneli 14,5 kilometre uzunluğuyla Avrupa'nın çift tüplü en uzun tüneli ve en eski Zigana geçidi. Sonra ilk Zigana Tüneli, şimdi yeni Zigana Tüneli ile beraber buradaki ulaşımı kolaylaştırmış olduk. Tabi bunu sadece bir Erzurum yolu olarak da düşünmüyoruz elbette. O ta İran'a kadar uzanan, Irak'a kadar uzanan önemli bir aksımız. Yine Karadeniz sahil yolu 675 kilometre, bunu bitirerek hizmete açmıştık ama gerçekten artık bugün belli bölümlerde yeterliliğini tartışıyor olduk. Dolayısıyla kapasitesini belli bölümlerde de doldurduğunu hep beraber görmüş oluyoruz. Biraz önce Zigana bağlantısını sağlayan bizim Maçka yolumuz. Bunu da erişim kontrolü diyebileceğimiz, hani sinyalize kavşaklarının iyice azaltıldığı, köprülü, farklı seviyeli kavşaklarla bağladığımız bir yol.
Beşikdüzü İskenderli Tonya yolunu bitirmişiz. Yine Trabzon Şehir Hastanesi'ndeki hastanesi ve şehir stadyumuna hizmet edecek modern dönel kavşak dediğimiz Trabzon'da benzer uygulamaları var. Burada da yeterince bir yarıçap ya da çap oluştuğu için maksat hasıl olacak diye düşünüyoruz. İlk yoğunlukta test etmiş olacağız ama simülasyonlarını yaptık ve bir problem olmayacağını öngördük. Devam eden projelere şöyle kısaca bakacak olursak, Trabzon Güney Çevre Yolu. Bunu biz yoğunluğun en fazla olduğu ve imkanların hani nereye daha öncelikle aktarmamız gerektiği noktasında 54,3 kilometrelik bir hat. Bunu hatırlarsınız, 30 kilometreden başlayıp 40 kilometre, en son artık şehrin gelişimini de dikkate alarak Mersin bölgesinden başlayıp Araklı'nın girişine kadar uzatmamızın doğru olduğunu düşündük. Ve birinci etabının çalışmalarına başlatmıştık malum. İlk etapta Mersin'le Seragölü arasını, Akyazı arasını inşallah birleştirmiş olacağız. Bir anlamda orada Kanuni Bulvarı'yla da bir entegrasyonunu sağlamış olacağız bunun. Şu anda burada toplam 16,5 kilometrenin yaklaşık 14,5 kilometresi tünel. Geri kalan 2 kilometresi de bağlantılar, viyadükler vesaire. Yani neredeyse tamamının tünel olduğu bir çalışma. Şu anda buradaki tünellerin büyük bir çoğunluğunda çalışmaların devam ettiğini söyleyebilirim. Aşağı yukarı hani mevcut devam eden iş içerisinde belli bir ilerleme sağlanmış oldu. Bir taraftan kamulaştırma çalışmalarını da devam ettiriyoruz. Bir başkası Kanuni Bulvarı. Kanuni Bulvarı'nda da hani %90'lar seviyesine geldik diyebiliriz. Akyazı'dan başlayıp ta Boztepe'nin çıkışına, Binbir Evler'e kadar uzanan, oradan Değirmendere'ye de bir bağlantı yaptık. Belli bir noktasında da iyileştirme yapacağız. Sonra sahile bağladığımızda bu Kanuni Bulvarı artık bir aks bütünlüğünü de genel anlamda teşkil etmiş olacak. İleriye doğru olan kesimiyle ilgili geçmişte farklı değerlendirmelerimiz olmuştu. Oradan hani Maçka yoluna çıkması noktasında bunu da şehirle beraber tartışıp hani yeniden değerlendirmemiz gerekir mi, yoksa verdiğimiz kararda biz ısrarcı olup artık belli bir noktada bağlamış mı olacağız? Bunu da yine şehrin yöneticileriyle elbette her halükarda tartışmamız, gündem etmemiz söz konusu olacaktır. Ama genel anlamda bitmiş olan bir proje olduğunu söyleyebilirim. Onunla ilgili birkaç tane görsel var. Ve Düzköy Tonya yolunda çalışmalar devam ediyor. Of Balaban yolunda ki bunların çoğu bitme aşamasında olan. Yine Akçaabat Söğütlü Yıldızlı yolunda Pulathane Bulvarı dediğimiz %80'ler seviyesine gelmişiz. Akçaabat Düzköy'de %75'ler seviyesine gelmişiz. Of Çaykara yolunda %70 seviyesine geldik. Önemli bölümünü bitirmiş durumdayız.
Yine Değirmendere Tüneli ve bağlantı yolu, bu Maçka yolunu getirip de sahile bağlayacak olan Hayali Garajı'ndan çıkan yolun sahile bağlantısını sağlayacak yaklaşık 1800-1970 metrelik bir tünelle. Burada da genel anlamda iş %65'ler seviyesinde ama muhtemelen önümüzdeki sene bitiririz diye düşünüyorum. Arsin Atayurt yolu, yine burada çalışmalarımız devam ediyor. Hani bir memnuniyetin oluştuğunu görüyoruz. Bir taraftan da çalışmalarımıza devam edeceğiz. Yalıncak Bulak Çağlayan yolu, hani burada da yerleşimin yoğun olduğu yeri bölünmüş yol yaptık. Devamını da tek yol iyileştirmesi noktasında yaparız diye düşünüyoruz. Araklı Dağbaşı yolu, yine burası beklentinin yüksek olduğu, trafiğin yoğun olduğu, Karadeniz'in esasında Bayburt'a ya da İç Anadolu'ya bağlanan en kısa yollarından bir tanesi. Burada da %40 seviyesindeyiz. Çalışmalarımız yine burada devam edecek. Şalpazarı İskenderli yolu çalışmalarımız devam ediyor. Vakfıkebir Organize Sanayi Bölgesi ki siz sanayicilerimizin, yatırımcılarımızın için önemli olduğunu bildiğimiz. İnşallah burayı da önümüzdeki sene bitireceğiz. Çalışmalarımız devam ediyor. Hani güzergah ortaya çıktı diye ifade edebilirim. Yomra Yeni Nesil Kavşak. Burada şöyle bir bilgi Hazirun'un bilgisine sunmak isterim. Gerçekten şu andaki katlı kavşak dediğimiz battı çıktı veya üstten geçen köprülü kavşak en ucuzu 250 milyon liradır. En ucuzu. Yukarıya kadar gidin. 2 milyara, 3 milyara kadar gidin. Mesela Yomra'da yaptığımız, Kaş üstünde yaptığımız kavşak, hani milyarlarca lira olduğunu söyleyebilirim. O zaman biz yeni nesil kavşak dediğimiz böyle farklı dönüş noktalarından, hani tek noktadan bir dönüşün olmadığı, biraz trafiğin dağıtıldığı, o konuda Adil Bakanımızın da sağ olsun çok katkıları olmuştur gerçekten. Böyle bir şey planladık ve bunların simülasyonunu yaptık. Burayı genel anlamda çözeceğine kanaat getirdik. Şimdi onun çalışmalarına başladık. İnşallah orayı da rahatlatmış olacağız. Elbette bunun hani belki bir 10 yıllık ömrü olacak. Sonrasında yeniden değerlendirmemiz söz konusu olacak. Çünkü biraz önce Karayolları Bölge Müdürümüzden aldığım bilgi, belli noktalardaki trafik 100 bini geçmiş durumda. Yani 100 bin artık hizmet seviyesinin iyice düştüğü bir sayıdır. Yani 100 bin trafik gerçekten Türkiye'de sayılı noktalarda var. Dolayısıyla artık biz o trafikleri hemzemin kavşaklarla belli noktalarda yönetmemiz de mümkün değil. Mutlaka farklı düzeylere çıkarmamız, indirmemiz gerekiyor. Onu da takip ediyoruz arkadaşlarımızla beraber. Evet, burada bunun hani nasıl işleyeceğiyle ilgili arkadaşlarımız yerel yönetimlerle de istişare içerisinde bir karar verdiler. İnşallah buraya bir çözüm getireceğini biz evet, Simülasyonunu da koydular. Hani kavşak şu andaki mevcut trafiğin ya da pik zamanlardaki trafiğin %20 kadar artırılmış simülasyonudur bu. Dolayısıyla hani belli bir zaman dilimine hizmet edecektir dediğim onun için hani %100 artırırsanız bu çözüm getirmeyebiliyor. Ama %20 mevcut trafiğin pik zamandaki %20 artışıyla bu bir çözüm getirecek ve burada da bunu biz inşallah trafiği rahatlatmış olacağız. Şöyle geçeyim müsaadenizle. Raylı sistemle ilgili başlattığımız bir çalışma var. Büyükşehir Belediye'mizin talebi üzerine biz de Sayın Cumhurbaşkanımızın onayıyla beraber proje çalışmalarını aşağı yukarı bitirme aşamasındayız. Akçaabat'tan başlayıp Yomra'ya kadar gidecek 32 kilometrelik bir hat. Burada ilk etapta şehir stadyumu, hastane ile havalimanı arasını bağlayalım. Hani çünkü en yoğun yer burası. Bir de bir taraftan da kaynakların efektif kullanılması adına daha doğru olduğunu düşünüyoruz. Birinci etap böyle belirledik. İkinci etapta Akçaabat ve Yomra'da eksik kalan kesimleri bitirelim diye bir çalışmamız var. Bunlar şehrin muhtelif zamanlardaki trafik görüntüsü. Ya bu şehir hastanesinden başlayıp aşağı yukarı Akçaabat'tan başlayıp burası şehir hastanesi. Genel anlamda arkadaşlarımızı gönderip şehrin dinamikleri, şehrin yöneticileri alabildiğimiz kadar fikir alıp projemizi aşağı yukarı son halini vermiş olduk. Dediğim gibi ilk etapta havaalanına kadar, sonrasında da Yomra ve Akçaabat'a kadar da uzatmış olacağız. Buradaki düşüncemiz bu sene projeyi tamamen onaylayıp 2026 yatırım programına sunup inşallah o noktada da gayret edeceğiz. Ondan sonra da bunun 2026 yılında yapım çalışmalarına başlayalım istiyoruz. Tabii raylı sistem hani bir gerçek anlamda hani yolcu taşımasına büyük katkı sağladığı gibi modern bir şehir imajını da elbette Karadeniz'de güçlendirecektir. Samsun'da var biliyorsunuz, orada yıllardır hani 15 yıl oldu, belki biraz daha fazla hayata geçirilmişti. Oradaki bazı şehrin yaşadığı problemleri de yerinde tespit ederek burada onları da projemizde olmaması için ortaya koymaya çalıştık. Belli yerleri tünel yapısıyla geçiyoruz, kapalı yapıyla geçiyoruz. Şehrin günlük yaşantısını bölmemek adına. Burası da aşağı yukarı Yomra'nın çıkışı görebildiğim kadarıyla.
Evet, bir başka projemiz bizim hani çok tartışılır, hani belki burada da gündem olacak, işte Trabzon'un güneyden demiryolu bağlantısı. Şimdi şöyle bir durumumuz var, onu söylemek isterim. Siz Karadeniz'de sırtınıza denize dönüp de yukarı vadiye baktığınızda en iyi vadi, en doğru güzergah o sizin baktığınız güzergahtır. Niye? Çünkü öyle olmasını istiyorsunuz. Hani insanlar kendi ilçesinden, ilinden ana güzergahların olmasını ister. Ama bu işin bir tekniği var gerçekten. Onları çalışıyoruz. Rize ve Trabzon'a inen hatlarla ilgili bir proje çalışmaları var. Ancak biz Samsun'dan Sarp'a kadar bütün, çünkü sahile biz doğu batı ekseninde yerleşmiş illeriz. Samsun'dan Sarp'a kadar bir proje çalışmasını başlattık. Hızlı tren çalışmasını. Bunun ilk ayağı da Kırıkkale Çorum arasının ihalesini yaptık. Önümüzdeki sene Çorum'la Samsun arasının inşallah ihalesini yapacağız. Projemiz biraz devam eder. Nereden bakarsanız bir 2 sene, 3 sene devam edecek sadece proje yapımı. Bunu da başlattık. İnşallah bunu da ilerleyen zamanda hayata geçirerek bütün Karadeniz'i bu anlamda bağlamış olacağız. Havayolu ile ilgili Trabzon Havalimanı'nın mevcut kapasitesinin artırılması noktasında çalışmalarımız olmuştu. Aşağı yukarı tamamlanmak üzere. Hani bir rahatlama sağlamış oldu. Ama dün sordum, 140 günlük uçak, 140-160'lara çıkan uçak seferleri var. Yani ülkemizdeki en yoğun 10 havalimanından biri, bazen 7. Oluyor. Dolayısıyla genel anlamdaki yakın zaman ihtiyaçlarını dış hatlar, CIP terminali, ek hizmet binası gibi işlerle aşağı yukarı çözmüş oluyoruz kısa vadeli olarak. Uzun vadeli olarak da bunun yatırım programını aldık. Projesini aşağı yukarı bitirdik diyebilirim. Mevcut havalimanının daha kuzeyinde denize doğru Türkiye'de 3. Denize yapılan havalimanını tasarladık. Bunu da biraz bütçe imkanlarını da ve önceliğini de yöneterek inşallah bunun da ihalesini yapmayı planlıyoruz. Ama hemen hani çok yakın bir tarih değil de daha makul bir zaman diliminde, çünkü mevcutuna ciddi bir yatırım da yapmış olduk. Terminalle ilgili bazı görseller ama yatırım programının alınmış olmasının çok da kıymetli olduğunu özellikle belirtmek isterim. Yine bizim bakanlık olarak bu haberleşme kulelerinin yapılması ile ilgili bir irademiz var. İşte Çamlıca Kulesi var, Çanakkale Kulesi var yine yaptığımız, tasarladıklarımız var ve Büyükşehir'in de böyle bir çalışması olduğunu biliyorduk. O çalışmayı beraberce sahiplenip şehrimize, Boztepe'ye herkesin fikrini alıp şekil vereceğimiz bir haberleşme kulesi de düşünüyoruz. Oradaki anten yığınlarını kaldıralım istiyoruz bir taraftan.